Evet gencolar, merhabalar. Bir önceki videomuzda kıtaları ve genel özelliklerini öğrendik. Bu videomuzda ise okyanusları, denizleri ve körfezleri öğrenecek, bunlara dair genel bilgiye sahip olacaksınız. Hemen başlıyoruz. Dünyanın dörtte üçü sularla kaplıdır ve bu suların çoğunu tuzlu sular olan okyanuslar oluşturmaktadır. Büyük Okyanus'tan başlayalım. Adından da anlaşılacağı üzere dünyanın en büyük okyanusudur. Büyük Okyanus, diğer adıyla Pasifik Okyanusu. Bu okyanusun adını Magellan vermiştir. Sakin olarak gördüğü için Portekizce'de sakin manasına gelen Pacifico ismini vermiştir. Büyüklüğüne bakalım. Bütün kıtaların toplam yüz ölçümünden daha büyüktür ve neredeyse kendisinden sonra gelen Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu'nun toplam yüz ölçümü kadardır. Peki hangi kıtalar arasında bulunmaktadır? Doğusunda Kuzey Amerika ve Güney Amerika, batısında ise Asya ve Avustralya kıtası bulunmaktadır. Dünyanın en derin yeri olan Mariana Çukuru bu okyanus içerisinde yer almaktadır. Dünyadaki deprem ve volkanik patlamaların çoğu bu okyanus çevresinde gerçekleştiği için çevresine ateş çemberi denilir. Büyük Okyanus'ta firar etmenin son derece zor olduğu hapishanesiyle meşhur Alcatraz Adası, evli çiftlerin balayına gittiği Hawaii Adaları, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda, Paskalya Adası ve birçok volkanik ada bulunmaktadır. Bu adalardaki kültürel ortamda görülmeye değer nice güzellikler vardır. Ama gezerken dikkat edin, yamyamlara yem olmayın. Atlas Okyanusu, diğer adıyla Atlantik Okyanusu. Büyük Okyanus'tan sonra gelen dünyanın en büyük ikinci okyanusudur. Dünya yüz ölçümünün beşte birine sahiptir. Peki hangi kıtalar arasında kalmaktadır? Doğusunda Avrupa ve Afrika, batısında ise Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtaları bulunmaktadır. Tanrı bile batıramaz denilen Titanic gemisi daha ilk seferinde bu okyanusta batmıştır. Ayrıca çok sayıda gemi ve uçağın esrarengiz bir şekilde kaybolduğu Bermuda Şeytan Üçgeni de bu okyanustadır.
Bu olaylar tabii ki sonradan yapılan araştırmalarda okyanus akıntıları ve doğal gaz çıkışı nedeniyle oluştuğu anlaşılmıştır.
Okyanusun en derin noktası Porto Rico çukurudur. Ayrıca dünyanın en uzun okyanus sıradağı olan Orta Atlas Sırtı bu okyanusta bulunur. Acun ile tanıdığımız Survivor'ın oynandığı Dominik Cumhuriyeti, gayzerleriyle meşhur İzlanda, Fenerlilerin sevdiği Kanarya Adaları ve birçok ada bulunmaktadır.
Şimdi üçüncü büyük okyanusumuza geçelim. Hint Okyanusu. Doğusunda Avustralya, kuzeyinde Asya, batısında Afrika kıtası bulunmaktadır. İlk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın dünyada ilk ayak bastığı yer olarak rivayet edilen Sri Lanka, turistlerin sevdiği Müslüman adaları olan üzümün taneyle satıldığı Maldivler ve Madagaskar ve birçok ada bulunmaktadır. En derin nokta Java çukurunda deniz seviyesinin yaklaşık yedi bin dört yüz elli metre altındadır. Dördüncü büyük okyanusumuz Güney Okyanusu, diğer adıyla Antarktika Okyanusu. altmış güney paralelinin güneyinde kalan ve Antarktika kıtasını çevreleyen bir su kütlesidir. Ve geldik son okyanusumuza. Kuzey Buz Denizi, Kuzey Buz Okyanusu ya da Arktik Okyanusu diye bilinir. Asya, Avrupa ve Kuzey Amerika'nın kuzeyinde yer alan buzlarla kaplı bir okyanustur. Diğer okyanuslara göre sığdır. Şimdi okyanusları bitirdik. Geçelim bilmemiz gereken körfez ve denizlere. Söyleyeceklerimin harita üzerindeki yerlerini bilmeniz yeterli olacaktır. Ve birazdan videonun sonunda videoyu durdurup
Kendinizi test etmenizi isteyeceğim. on tane işaretli yerin ismini söylemenizi rica edeceğim. iki yanlış yapma hakkınız olacak. Eğer üç ve üzeri yanlışınız varsa videoyu tekrar izlemenizi tavsiye ederim.
Meksika Körfezi Kuzey Amerika'da bulunmaktadır. Karayip Denizi Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasında bulunmaktadır. Ki ezberlerken Karayip Korsanları aklınıza gelsin. Hudson Körfezi, Baffin Körfezi, Baltık Denizi, Kuzey Denizi, Biskay Körfezi Fransa'da bulunuyor. Akdeniz, Karadeniz ve Marmara'yı biliyorsunuz. Akdeniz'in özelliğini açıklayayım. Akdeniz üç tane kıta arasında bulunuyor. Kuzeyinde Avrupa, güneyinde Afrika ve doğusunda Asya kıtası bulunmaktadır. Geçelim Kızıldeniz'e. Kızıldeniz Asya ile Afrika arasında bulunmaktadır. Tarihi önemli bir olayı var. Hazreti Musa asasını yere vurup ikiye ayırdığı, inananların geçtiği, inanmayan Firavun ve yandaşlarının helak olduğu bir denizdir. Günümüzde o bölgeden geçen denizcilerin ifadesine göre belli bir bölgede dalgaların hiç durmadığı ifade edilmektedir. Geçelim Basra Körfezi'ne. Basra Körfezi dünyadaki önemli petrol alanlarından biridir ki Arapların zenginliği buradan geliyor. Umman Denizi, Afrika'da bulunan Gine Körfezi, Bengal Körfezi ki Bengal Körfezi deyince aklıma Bengal kaplanı geliyor. Güney Çin Denizi, Çin'in güneyinde bulunuyor, düz mantık. Japon Denizi, Japonya'nın kıyısında bulunuyor. Tasman Denizi, Tasman Denizi deyince aklıma Tazmanya Canavarı adlı bir çizgi film geliyor. Küçükken çok fazla izlerdik. Bering Denizi, tuz oranı en düşük olan denizlerdendir. Ki tuz oranını açıklayayım. Ekvator üzerinde buharlaşma çok fazla olduğu için su uçar, tuz kalır. Dolayısıyla ekvator ve çevresindeki okyanuslar ve denizler çok fazla tuzludur. Göller tuzludur. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bu tuz oranı azalmaktadır. Hazar Denizi'nin bir deniz olmadığını duyunca yıkılmıştım. İsim olarak deniz ama bilimsel olarak bir göldür. Şöyle düşünün, bir adam arkadaşına söz vermiş, ilk çocuğunun adını Ayten koyacak ve ilk çocuğu erkek oluyor. Yani bir adam var, adam oluyor sonra, ismi Ayten. Ee, isim olarak kız ismi ama biyolojik olarak erkektir. Onun gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla Hazar Denizi bir deniz değil, göldür. Şimdi lütfen videoyu durdurun ve işaretli on yerin ismini söyleyin.
Lütfen harita çalışması yaparken dünya dilsiz harita üzerine öğrendiklerimizi kendimiz elle yazalım, çizelim ki bir uygulama olsun, bir yaşanmışlık olsun, daha iyi öğrenirsiniz.
Sıradaki üçüncü videomuz olan okyanus akıntıları videosuna geçebilirsiniz.